Haldun Bey burada mı? Gelebilir miyim? Onunla bir şey konuşmam gerekiyor.
Geç oğlum da seninle konuşabilecek durumda değil.
Biliyorum durumunu ama ben yine de bir görsem.
İyi, buyur.
Uyuyor mu? Haldun Bey, Gönül Hanım'ı biliyorsunuz. Ben onun kızının arkadaşıyım.
Bizi duyuyor mu bilmiyorum ama duysa da cevap vermez evladım. Felç ne zamandır? Sen gönül mü dedin? Haldun Bey bıçaklayan kadın değil mi o? Onun yüzünden bu halde.
Uzun zamandır bu halde öyle mi? Edremit'ten döndüğünde iyileşmiştir sanmıştım. Hatta birileri yürürken falan görmüş.
Yok, yanlış görmüşler. Aylardır böyle yatıyor, kıpırtısız.
Peki hiç mi kıpırtı yok? Yani bir kelime bile konuşamıyor mu?
Yok, hiçbir şey. Böyle işte.
Haldun Bey aslında bayağı zengin bir adammış. Nasıl oldu da bu hale geldi?
İşlerle ilgilenen olmayınca bütün para çarçur olmuş gitmiş. E çocukları da becerememiş demek ki.
Siz?
Ben bakıcısıyım. Üç kuruşa tuttular beni de işte. Gidecek edecek yerim yoktu. Bir başıma böyle bakıyorum işte.
Tek başınıza zor olmuyor mu?
Evet, zor ama para lazım.
Sizi kim tuttu?
En büyük oğlu Kenan.
Onunla bir görüşme şansım var mı? Haldun Bey. Haldun Bey beni duyuyor musunuz? Haldun Bey beni duyuyorsanız bir işaret verin. Gönül Hanım hapiste. Yıllarca da çıkamayacak. Kaderi sizin elinizde.
Yok, açmıyor. Siz bana telefon numaranızı bırakın. Ben ulaşınca iletirim Kerem Bey'e.
Kerem mi? Oğlu Kenan değil miydi?
Ee, evet, <laughs> karıştırdım. Evet, Kenan, ben iletirim ona.
Haldun Bey, Haldun Bey, beni duyuyorsanız Gönül Hanım sizi isteyerek yaralamadı. Başınıza bunlar gelsin istemedi. Lütfen çıkın o karanlıktan. Konuşun ki gerçekler ortaya çıksın. Ben sizden telefon...
Ararım tabii, ararım ben.
Bir şeyler dönüyor burada. Efendim Melodi.
Alo abi. Ne yaptın? Merak ettim seni.
Evi buldum. Adamı da ama...
Ee, konuşacak mı?
Yok, adam felçli yatıyor.
Of hadi ya, gördün mü?
Gördüm, gördüm. Kıpırdamadan yatıyor. Yanında bir kadın vardı, o bakıyor. Ama inanmıyorum onlara. Bu işin içinde kesin bir iş var Melodi. Çıkarken kapıda iki tane ayakkabı gördüm. Üstelik adamın giydiği ıslaktı.
Abi ciddi misin sen?
Evet Melodi. Adam numara yapıyor olabilir.
Kalk kalk gitti çocuk.
Of ya. Her yerim tutulmuş yata yata.
Telefon numarasını bıraktı. Şimdilik gitti ama kolay kolay peşini bırakacak gibi değil.
Bıraktırız, merak etme sen.
Bu işin içinde bir iş var. Bu adam bir oyun oynuyor. Ama her neyse çözeceğim.